Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hassasiyetimi tanıtacağım. Bu arada arkadan ses ekledim. Jiroskoplu 6 inç 6,5 inçlik telefonlar için, benim telefon Realme 6'yı iPhone 11'ler için baya baya uygundur. Hatta iPhone 11 hassasiyetleridir. Burada lazer hassasiyetimi göstereceğim. İsteyen kullanabilir, istemeyen kullanamaz. Yani ben burada jiroyu tam kontrol edemediğim için hassas yani atamıyorum sprey. Ama siz tabii ki elinize, ben tam oturtamadım, alışamadım. 2x kullanmadığım için hassasiyeti yapmadım arkadaşlar. 3x hassasiyetimi ben çok beğeniyorum. İsteyen yapabilir 6x, 3x, 4x'i isteyen yapmaz. Herkesin keyfi bir ama iPhone 11'ler ve 6.5 inç telefonlar için birebir uygundur. Hile gibi 3x sprey burada da görüyorsunuz. Gerisini yazıyla tamamlayacağım arkadaşlar. İlk videom veya ikinci videom olacak bu. Desteklerseniz beni çok sevinirim. Buradan Nora YouTube'a teşekkür ederim. Ondan hassasiyetimi aldım. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Sniperlar için birebir uygundur. Şimdiden herkese görüşürüz. İyi Ramazanlar. Beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. ID'sini bırakan herkese VS atacağım. Bir de yanına FPS'inizi yazarsanız çok sevinirim. Hepinizle VS atmaya çalışacağım. Burada da 6x sprey 3x'e çekmeden. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar böyle jiroskopsuz da hassasiyet gelmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenenlerin herkesten şimdi teşekkür ederim. Hassasiyeti videonun sonlarına doğru göstereceğim. Kodu da vereceğim aşağıda, oyun kontrol kodunu. İsteyenlere veririm kodunu. Görüşürüz arkadaşlar tekrardan.
Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.